Açtım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pazar. Akşam mezatımız var. YouTube'dan Mezatçı ERHAN Polat sayfasına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sayfamıza abone olmayanlar var. Abone olduktan sonra tüm bildirimleri açın beyler. Tüm bildirimleri açtığınız zaman, canlı yayın yaptığım zaman, video paylaştığım zaman size bütün otomatikman bildirimler gelecek. Rahat rahat izlersiniz. Bugün Şirin yerdeyim. Eski Bucalılardan sevdiğim bir abimin yanındayım. Şimdi kuşlar aldık burada. 30 tane fazlalıktan kuş aldık. Kuşlar iyi kanlar, eski kanlar. Kuşları falan soracağız. Şimdi kendini tanıtalım. Selamünaleyküm Taşkın abi, nasılsın?
Aleykümselam, iyidir. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Taşkın abi kendini tanıtır mısın?
61 doğumluyum. Çocukluğumdan beri kuş bakıyorum. Kuşlarımız hep eski kuşlar, 30 senelik kuşlar.
30 sene kuşlar.
30 senelik kuşlar.
Farklı kan girdi mi hiç?
Yok, hep aynı kuşlar. Aynı kuşlardan öğrettik.
Zaten senin kuşlardan Buca'da bayağı insanlar da var, uçuranlar var.
Var, uçuranlar var da.
Yıldırım Taşkın plakalı beyler kuşlar. Fazlalıktan dolayı çıkartıyor kuşları. İki kümes burada var, bir kümes arkada var, bir de salma var burada. Üretimhane burası.
Bir de Mordan da var kuşlar.
Bir de Muardoğan'da varmış.
Burdur'da var.
Burada da. Nereden geldi bu merak Taşkın abi? Demek merak.
Ürettik işte. Babadan kaldı.
Babadan.
Babadan.
Babadan dönekçi beyler.
Buca'da hastaneci Hafız Ali abi vardı. Karanfil vardı. Onlar babaya kuş verdi.
Karanfil abi rahmetli.
Evet, rahmetli. Onlar kuş verdi oradan. Kuşçuluk hastalığı geçti.
Hafız abi de Karanfil abiden zamanında geldi, o kuşlardan üredi yani çoğunluğu.
Evet, Hafız Ali abi. Evet.
Beyler duydunuz, gördüğünüz kuşları. Kuşları şimdi göstereceğim. Kuşlar uçuyor mu? Bunlar stilleri, tarzları nasıl değil mi abi bu kuşların?
Uçuyor. Hepsi. Bindirme de var. Karşı yatay da var içinde.
Ben izlediğim kadarıyla kuşlar böyle, bayağı seri uçuyorlar.
Akkollar var. İşte onlar kara kanatlardan gelme çok seri.
Çok çok seri uçuyorlar.
Devirli kuşlar, evet.
Devirli kuşlar.
Devirli kuşlar, evet.
Uzatan kuşlar var bunların içinde.
Var, var.
Uzatacağına eminim yani beyler. Ben her kuşu beğenmem. Kuşların yani geliş stilleri, dalışları falan çok güzel. Çok seriler. Yani dönüşü tam bulduğu zaman uzatır. Dönüş bulanlar var mı içerinde şu anda? Yarım kapalı gördüm bence.
Var, var, var. Yapanlar var. Bir de işte kuşlar hep eşsiz kuşlar.
Yavru dönüş yapanlar.
Yavru dönüşü yapan var. Eşsiz.
Yaşlı kuş yok galiba. Hepsi genç kuşlar.
Yok, kart kuş yok içinde fazla. Evet.
Evet, şimdi kuşlara göstereceğim arkadaşlar. Umut da burada. Asıl seyis burada asıl.
Siz.
Umut gel bir selam ver. <laughs> Umut Taşkın abinin oğlu arkadaşlar. Kuşlara bakıyor.
Selam.
Aleykümselam Umut. Umut şimdi kuşlar aldık da nasıl olacak bu kuşlar? Nasıl eğitecekler? Nasıl uçacaklar? Senin kuşların stilini sen daha iyi biliyorsun.
Valla Şam'ın peşinden çekecekler kuşları, uçuracaklar. Genç kuşlar hepsi.
Genç kuşlarda eş alan fazla eş yok.
Hazır hazır yüklenenler aşağı güzel gelenler de var yavruların içinde. Ben şimdi babam zaten gösterir hangileri ilerledi.
Şimdi o zaman gösterelim biz kuşları.
Aynen.
Getir abi kuşları bir gösterelim. Beyler kuşları Umut da uçuruyor, Taşkın abi de uçuruyor. Kuşlara güzel gerçekten. Seri geliyorlar. Şöyle tek başlayalım hareket etmeden. Gösterelim. Şöyle baştan başlayalım. Şu pal dişi mi erkek mi abi?
Pal dişi. Pal dişi.
Pal dişi var mı dönüş?
Dışı yani
Av dışı daha yeni hazırlıyor kendini. Onun arkasındaki gemlikli başladı
Evet.
tam göbek oturtmamış olanları da
dönmeye.
Evet.
gördüm. Mesela yarım kapalı geliyorlar ama dönüş bulacak kuşlar yani seri geliyor.
Bak şu gemlikli var. Döner.
Hangi?
Onlar burada 5 kardeş.
Şimdi biraz Taşkın abi geri gel istersen kuşlar bir dursunlar.
Bak.
Yavaş yavaş sıradan gidelim.
Tablobaş var erkek bak.
Şimdi bu en baştaki gelen çıtır başlı
Yavru.
O kayıkta
olan.
O da çeviriyor.
çeviriyor şu an.
Kayıkta çeviriyor şu erkek en baştaki.
Evet.
Üstündeki yuva kardeşi şimdi başladı
Üstündeki teldeki
O dönüyor.
göbek yapmaya.
yuva kardeşi.
Köşedeki kaplamalı bak gemlikli var. Akşam.
Sıradan gidelim abi. Dişi erkek de söyleyelim karıştıralım.
Erkek.
Ben şimdi çıkardığım zaman ona göre çıkartalım. Söylediğimizi alalım biz daha iyi olur. Kutuları getir abi sen. Kutuları getir. Söylediğimizi alalım ki bilelim ya kuş eksilsin.
Tamam.
Yani şeffaf oluyor. Çünkü aldığım zaman insanlar dişi erkek de bilsin, bildiklerini söyleyin dişi erkek. Dönenlerin falan. Tek tek. Abi ben dişileri beyaz kutu yap, erkekleri bunlara koy.
Sen ver baba o şeyi baskı.
Bak şu gemlikli alayım.
Şimdi şuradan başlayalım abi.
Bak.
Bak.
Bu gemlikli dönüyor.
Kalın gemli tavlabaş beyler.
Heh.
Tavlabaş. Bu erkek mi dişi mi abi?
Erkek.
Erkek o.
Erkek. Dönüyor bu.
Dönüyor.
Nasıl stili?
Sıkarak çeviriyor.
Sıkarak çeviriyor beyler o.
Bak. Bu onun kardeşi.
Erkek. Bu
Sazlı.
Bu da omuzlardan sıralıyor.
onun kardeşi. Sazlı. Bu omuzlardan.
Omuzlardan.
Aynen ama bu daha iyi olacak ötekinden.
Saz.
Bindirme kuşu bunlar bak. Al.
Bu daha mı iyi olacak?
Evet.
Sazlı erkek dişi.
Bu da erkek.
Erkek.
İki kardeş erkek beyler.
Bak bu erkek.
Dönüyor. Bu kaplamalı tek göz çakır, sağ göz çakır.
Bu da onun kardeşi. Bu da kardeş.
Bu da mı kardeşlerinden?
Bu da kardeş. Hep bunlar bir.
Bu nasıl? Var mı hareket?
Bu da başladı sıralamaya.
Sıralamaya başlamış arkadaşlar. Bunlar sıralama dediğimizde nasıl? Aylar. Böyle iki tane tek tük kanat atmıyor kuşlar.
Yok yok.
Burgu yapıyor hızlı hızlı böyle erkek dişi.
Bak bu da aynı. Bu da kardeş.
Bu da erkek.
Erkek bak. Hep benzer.
Aynı kandan.
Hepsi aynı.
Bu da erkek. He?
Erkek erkek.
Bu da aynı kuş.
Erkek. Bu nasıl? Başladı, var mı hareket?
Bu da göbek tutmaya başladı.
Bu göbek tutmaya başlamış arkadaşlar. Erkek maşallah tarçınlı bir erkek.
O kayıkta çeviren erkeği versene bak. O dönüş buldu mesela şu an. Altta altta. Benim sevdiğim baskı yavru var ya.
Hangisi? Ha şu. Bak bu da kardeşi.
Beyler bu dönüş bulanlardan arkadaşlar şöyle bir açıklama getireyim ben.
Onu uçuran dua edecek yani. Yeter ki uçursunlar.
Bunu uçuran dua edecek. Beyler bu kuş göbek bulmuş arkadaşlar. Bakın az önce attığım 5 tane erkek de ben izledim o kuşları havada. Yani şöyle yarım kapalı geliyor. Daireyi göbeği tam göstermiyor. Yarım kapalı geliyor. Kuşlar günde bir ya iki anca uçuyor bunlar. Kalabalık kuş var. Onları çekeceğim. Yani kuşlar çok iyi. Ben bu kadar seri kuş yani tahmin etmiyordum. Çok güzel kuşlar aldık. Bilenler biliyor.
Bak şu mavi erkek 10 numara dönüyor.
Şu mavi erkek.
Aynen.
Alalım abi onu da.
Bak. Bu beyaz kuyruk, beyaz kafa.
Beyler dönüşü bulan değil mi?
Evet.
Mavi erkek 10 numara dönüyor.
Marka var zaten ayağında.
Mesafe var mı bunda?
Mesafe 5-6 metre dönüyor.
5-6 metre mavi erkek beyler.
Bak bu yavru dönüyor.
Bu yavru dönüyor. Göbeği tutuyor mu?
Erkek bu da oturtuyor, bu da oturtuyor.
Ama boyamak lazım.
Nasıl bir yavru? Bak akkol. Akkol bir yavru dönüyor beyler.
Akkol, akkol.
Boyayın diyor.
Marka var zaten, kara tırnaklı.
Erkek dişi.
Erkek.
Erkek orada.
Bu akkol erkek.
Bu eşli.
Mesafe var mı bunda?
Var. Bu dikten dönüyor mesela.
Mesafe var. Bu bindirme.
Yataydı. Tabii.
Bu akkol bindirme beyler.
Bak onun eşi bu. Mavi.
Telefon çalıyor galiba.
Bak çabuk.
Onun eşi bu.
Bu mavi dişi mi?
Bunda fazlalık var.
Akkol erkeğin eşi mi?
Evet.
Eşi aynen kaplamalıyla eş bu.
Akkol'un eşi. Bunda var mı dönüş?
Bu başlamadı daha.
Tek göz çakır. Başlamadı. Başka hangisini çekeyim abi? Şöyle yataşına abi gel istersen.
Baba mavi erkeğin yuva kardeşinden sen pal erkek yukarıdaki sağda.
Şu mu?
Aynen. Bu dişi.
Hangisi Umut? Bu mu?
Sağda bir fal erkek.
Bir önündeki arkasındaki.
O değil.
Ha bak bu.
O değil bak.
Hayır hayır şu alttaki beyaz kuş.
Alta indi alta.
Bu mu dedim sana, sen arkanı döndün.
Aynen. Ben kuşu verirken gördüm.
Bu nasıl?
Bu da mavi erkeğin kardeşi. Bu da başladı çevirmeye.
Erkek dişi.
Hani alan bunun erkek, alan bunu da alsın hani mavi uçuran bunu uçursun bari görsün.
Bu erkek.
Mavi alan bundan aslında kardeşler.
Evet, mavi dönüyor çünkü kardeş.
Pal elifliği ver.
Pal elifli.
Bak bu dönüyor.
Bu da bindirmeden sıkarak dönüyor.
Beyler bindirmeden çıkan nasıl mesafe?
5-6 metre başladı bu da.
5-6 metre.
Ama eşi yok. Eşsiz daha kuşlar. Hep yavru kuşlar hani genç kuşlar.
Eşi yok. Bu yavru dediklerimiz de 5-6 ay öyle ufak yavru değil beyler.
Eşsiz. Evet.
O
Eşsiz kuşu.
Ha, tüy.
dişiyi ver baba, pal bademli var ya. Çakalın önündeki dişi.
Şu dişi pal bademli.
Bu da erkek.
Var mı hareket? Dişi bu.
Dişi.
Dişi dişi.
Var mı hareket?
Başladı çevirmeye bu da.
Çevirmeye başladı arkadaşlar.
Bak bunun da kardeşi Elifli var şu.
Erkek bu dişi.
Bak onun kardeşi de bu. Bu da çeviriyor.
Bu dişinin kardeşim şimdiki.
Evet.
Bunun dişi mi erkek mi? Bu da dişi galiba.
Bu da yavru da işte.
Daha
Hani yavru kuş.
Erkek mi?
tam belli değil bu bunun.
Çeviriyor mu bu da?
Bu da çeviriyor.
Yeni çevirmeye başlamış arkadaşlar bu da.
Hani o da güzel kardeşler.
Elifli değil mi abi o?
Elifli.
Evet.
Tarçınlı elifli.
Dişi de.
Vallahi kuşlar çok güzel.
Bu çakal garanti dönüyor. Alan uçursun görsün.
Çakal bu da garanti dönüyor beyler.
Zaten kuş tüyü de. Evet.
Yeter ki tüyünü düşsün uçsun.
Erkek dişi.
Tüyünü düşsün erkek.
Erkek.
Nasıl karşı bindirme?
Yatay.
Yatay ve dolu dolu geliyor.
Yatay dolu dolu.
Dolu dolu.
Dolu dönüyor.
Var mı 4-5 metre?
Var.
Var.
Yatay dolu dolu geliyor bu çakal erkek beyler.
Keşke bunu uçursa biri.
Garanti.
Bak.
Bu hangisi abi?
Bu bizim olmayan bu kuş.
Şöyle bir galatça omuz. Ha, iki üç tane yabancı kuş var arkadaşlar.
Ha, yabancı kuş bu da dönüyor.
Sahipleri çıkmamış.
Bu da dönüyor yalnız. Bu da dönüyor.
Bu da dönüyor yabancı.
Ha. Yabancı plaka bizim değil kuş.
Yabancı evet.
Erkek.
Galatça erkek dönüyor.
Bak bu çakal dişi bindirmeden Şamil'e yarış yapar.
Şu çakal dişi bak. Mermi gibi geliyor. Bir böyle kanat almaya başladı mı dönecek.
Beyler şu an Şamil'le yarış yapar. Sıkıp geliyor, patlatmadı.
Ha bu. Ha.
Hiç kanat manat atmıyor. Sıkıp geliyor.
İsterse pulda olsun. Yer takibi çok yağ kümesi Şahin gibi gelir aşağı.
Dişi mi erkek mi bu?
Dişi.
Dişi.
Dişi. Kuşları anlattık mı daha iyi oluyor.
Baba o tarçını dişi ver sağdaki. O eliflerin kardeşi bak. Palların bu da. Uçurdum ya dikten yüklenen pallar.
Dikten.
Onların yuva kardeşi bu da.
Yuva kardeşi. Dişi bu.
Yok kardeş. Tamam abi.
Bak şu erkek bizim değil.
Dişi.
Yabancılardan
Yabancı kuş. Bizim kuş değil ama dönüyor kuş kimisi.
çift gözü çakır mı bunun abi peki?
Tek gözü, tek
Tek göz.
Tek göz çakır.
göz erkek dönüyor yalnız.
Yabancı dönüyor beyler.
Yabancı bizim kuşumuz değil.
Bizim kuşlardan değil diyor Yıldırım abi tutar.
Şu yandan elifli dişi ver.
Sonra şu var. Bizim kuşumuz değil.
Bu da yabancı.
Ha, bu da yabancı. Bizim kuşumuz değil.
Bunda var mı?
Bu da çeviriyor. Bindirme bu da.
Dişi mi erkek mi?
Erkek galiba.
Erkek. Mavi elifli kaplamalı.
Yavruken geldi bu da. Duruyor.
Yavruyken gelmiş, sahibi yok.
Duruyor.
Burada.
Sahibi yok. Bak bu kuş dönüyor. Bu kuşu eşeden uçuru. Bu kuşu kıyamadım. Kaçırdım.
Sizinkilerden mi bu?
Yani bizim kuşlardan bu. Kaçırdım. Gittim gene aldım geldim ama kıyamadım. Gene kaçacak kuş, eşi yok. Hani eşeden uçuru dua eder erkek.
Eşi yok. Erkek mi?
Erkek.
Nasıl dönüş bunda?
Hem akıllı güzel.
Yani göbeği bulmuş mu bu?
Tabii tabii bulundu.
Buldu buldu.
Ama boyamak lazım kuşların göğsleri.
Göbeği buldu.
Hep göğüsleri açık.
Dişe bindirme mi? Karşı.
Erkek bu.
Dikten.
Dikten.
Dik bu.
Nasıl mesafe var mı abi bunda?
Var.
Kaç metre?
Var. 6 metre falan dönüyor ama güzel kuş.
Daha dişiler kaldı.
6 metre dönüyor diyor Umut babama.
Ha, güzel kuş.
Aynen. Baba mavi dişiyi ver. Bu mavi dişiyi uçursunlar. Ayağında marka var, ondan sonra beni arasınlar ama kuş biraz yattı. Biraz itman istiyor.
Yani uçurmak istiyor kuşlar.
Bu mavi dişi Umut diyor ki uçursunlar beni arasınlar diyor beyler. Bunu çıkarmayacaktı, sonradan çıkardım değil mi?
Yeter ki uçursunlar aynen.
Sonra...
Kuş kalabalık.
Evet.
Dişi az diye verdim kuşun içinde.
Dişi az diye verdi. Alanlar yani takım yapabilenler yapsın diye arkadaşlar.
Pal dişiyi ver bak. Babasını sattım Burdur'u 1500 liraya. Bu da biraz yattı, uçması lazım biraz.
Bu mu?
Pal dişi siyah gagalı beyler.
Sattım babasını 1500 liraya.
Kara gibi.
1500 lira bu kuşun babasını vermiş Burdur'a. Dönüş var mı şu anda?
Yeni yeni uçuyor bu. Daha tam dönüş bulmadı ama kardeşler hepsi dönüyor dışarıda.
Yeni yeni uçuyor. Kardeşleri dönüyor.
Bu hangilerden Umut?
Tamam.
Bu da pal.
Karapal.
Sal bakayım o pal dişi.
Sal bakalım. Karapal dişiye benziyor aynen.
Aynen dişi eksik de verdim. Şimdi çıkardığımız pal dişinin kız kardeşi o da.
Şimdiki pal dişinin kız kardeşi arkadaşlar. Babasının 1500'e sattığın dişin değil mi?
Koy.
Aynen.
Bu bizim değil. Bu dönüyor
Dişiler kaldı
Bu
bu da.
içeride.
yabancı başka yandan noktalı mavi galçı.
Mavi galaçı yanından noktalı. Bizim değil bu.
Dişi mi erkek mi bu?
Ha, bu da dönüyor. Ha. 2-3 metre dönüyor kuş hani.
Dönüyor.
Benim değil. Geldi kuş ama bilmiyorum.
Bu kuş erkeğe benziyor.
Marka da yok yani. Hiçbir şey yok.
Erkeğe benziyor. Tamam.
Plakası da yok. Bak bu da dönüyor.
Erkeğe benziyor.
Bu hangisi abi?
Bu da havadan geldi.
Bu bakayım bir.
Benim değil.
Şöyle bu beyler şey batak mavi bir erkek dişi.
Benim kuşum değil. Ha. Erkek galiba, bilmiyorum. Ötmedi ama bu da havadan geldi.
Erkek havadan geldi dönüyor.
Ha, dönüyor bu da.
Ya inerken dönmüş beyler.
Ha, benim değil bu.
Kaplamalı dişi bak, o çarptırdığım pal erkeğin kızı baba.
Dün çarptırdın bu kuşu.
Dün çarptırdı.
Aynen.
Evet.
Beyler bu kuşun kardeşini dün çarptırdı.
Babası.
Babasını. Bu onun kızı.
Akkol.
Kaplamalı dişi arkadaşlar.
Dişi bu da.
Sırtında bir tane elif mi var?
Bir tane aradan çıkıyor.
Bir tane aradan elif geliyor arkadaşlar. Kaplamalı dişi. Var mı hareket abi bunda yoksa yeni mi?
Yandan sadece. Bu yeni.
Yeni daha.
Yeni uçuyor arkadaşlar.
Ha, dişi az diye verdi onu da.
Çakal erkek. Kendim kuşu 2 sene önce 500 lira para verip aldım. Damızlığa yatırdım. Biraz uçması lazım.
Kendi kuşun. Yani başkasına verdin, tekrar parayla geri mi aldın?
Hayır, ben kendim havada izleyip de aldım 2 sene önce kuşu.
Ha, yabancı başka yerden aldım.
Aynen.
Tamam beyler, 2 sene önce bu kuşu 5 milyon almış, havada izleyip almış.
Şu an sıkıp geliyor.
Tek göz.
Biraz itmanla dönüş bulur. Zaten dönüyor kuş.
Dönüyor kuş. İtmanlı. İtman lazım. Tek göz çakır, tavlabaş çakal.
Onun bak eşi var. Eşini kaçırdım. Kendi markam var zaten.
Evet.
Bu.
Çakal dişi ver baba.
Ah.
Evet. Bu çakal dişi.
Bununla eş. Yavruları dönüyor zaten.
Çakaldan ikisi eş.
Bunu
Yavrular dönüyor. Denenmiş mi?
Tabi tabi yavruları dönüyor.
Yavrular dönüyor.
da kaçırdık işte, makat atmışlar, geri geldi.
Dişi dönüyor mu bu dişi? Ha, kaçırdın.
Dişi dönüş bulmuştu, kesmişler kanadını. Ben de bir daha kanat vermedim. Kaçıyor diye.
Tamam.
Yükseğe gidiyor çünkü.
Tamam.
Yavrudan kaçtı 2 kere.
Tamam. Çakalların ikisi de eş. Dönüyorlar arkadaşlar.
Eş.
Yavrular dönüyor.
Bu bizim değil.
Çift kanadı sazlı.
Çift kanadı sazlı bir erkek.
Çakal, tek göz çakal.
Bu bizim değil.
Çift kanadı sazlı. Bu yabancı beyler.
Akkol. Ha.
Havadan gelmiş. Sahibi çıkmamış.
Akkol.
Şu galaça dişi yeni başladı
Ha,
Al
sıralama.
bu erkek galiba değil mi?
bunu da oğlum.
O erkek.
Erkek bu.
Bu kaplamalı sazlı. Çift kanadı sazlı beyler. Havadan gelmiş. Sahibi yok.
Dur.
Sahibi çıkmayanları da aldık arkadaşlar. Evet abi, bu yeni yavru.
Bu da dişi.
Yeni yavru dişi.
Dişi.
Falların kardeşi bu da. Dişi olsun diye verdim. Dişi az diye kuşların içinde. Yoksa vereceğim kuşlardan değil.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ha, bu da dişi.
Onun yuva kardeşi bu da.
İkisi kardeş.
Bu da bu dişi mi?
Bu erkeğe benziyor ama bilmiyorum.
Bu da dişi.
Daha bu kuşlar bazen erkek dişi ayırt ettirmiyor.
Bu erkek. Aynen bende de var, ayıramıyoruz. O dişi, bu da erkeklik bence tahminim. Burasını boşalttık.
Bu kadar.
30 tane kuş aldık. Umut bizi aç kilitledim buraya.
Yok açık ya.
<laughs> Şimdi gel abi böyle dur dur.
Dişiler güzel.
Bu kuşları çekeceğim arkadaşlar görün diye. Aç abi. Al telefonu. Beyler damızlıklar bunlar arkadaşlar. Şöyle ben bir çekeyim abi bunları. Asıl üretimhane damızlık. Kuşların anaları babaları hepsi bunlar arkadaşlar. Damızlıklar bunlar. Maşallah üretimhane sağlam. Burası sağlam çalışır. Bu kadar yavru alman.
Burası sağlam.
Arkadaşlar bu kuşlar hepsi denenmiş, dönmüş.
Eski kuşlar bunlar hep.
Sonra buraya damızlığa ayrılmışlar. Altından gelenler hep dönüyor. Yani eşleme.
Kuşların hepsinin babasını göster.
Bak.
Baba eserli maviyle pal erkeği göster.
Bak.
Hepsinin babası şu eserli mi abi?
Evet, eserli pal mavi.
Mavi.
Bir de pal erkek var.
Bir de yerde elifli.
Sakat. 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 Aa, o bak sakat onlar.
Bak ikisi.
Biri kanadı sakat, biri evet.
Yaşları bayağı var galiba.
Bir de bak şuradaki tarçın erkek var bak
Bir de şu erkek var.
Şu tarçınlı.
kart 10 yaşında.
Bak bir şu var.
Akbol olan.
Bir erkek var karşıda.
Şu boğma galatça.
Evet. Boğma galaç evet.
Bu dördü hepsinin anası babası galiba.
Bir de şu tablabaş var bak.
Şu yukarıdaki öndeki koca erkek.
Evet koca erkek.
Kuşların hepsi buradan gelme beyler.
Bunlardan gelme.
Genelde pal mavi tarçınlı ağırlıklı kara az var. Şu eserli mavi kuşların hepsinin babasıymış.
Evet.
Gültekin abi var.
Üretimhane burası arkadaşlar.
Burada bademli erkek dönüyor. Bademli erkek dönüyordu bizim erkek. Onun hep yavruları bunlar.
Diğer kümesi de burada beyler. Akşam sayfamızda olacak bunlar, açayım mı?
Aç.
Bakın beyler, aldık, azalttığımız halde kuşlara bakın arkadaşlar. Azalttığımız halde bu kuşlara bakın. Bir kümes burada var. Bir 40-50 tane burada rahat çıkar.
Burada daha var.
Bir de burada var. Bir kümes de burada. Daha alacağız. Bir iki hafta sonra bir daha geleceğiz inşallah buraya. Azaltacağız. Bugün fazla kuş almadım. Beyler bir kümes de burada var.
Burada bu kadar var.
Bu kuşlara eğitim lazım. Aldığımız kuşların hiçbir yatak değil. Hepsi uçuyor. Doğru mu Taşkın abi?
Hepsi uçkun, uçkun. Hepsi uçkun.
Umut hepsi uçuyor değil mi kuşların?
Hepsi uçuyor.
Beyler kuşların hepsi uçuyor.
Makedon mu? Mavi.
Evet.
Bu kuşları ben beğendim beyler. Ben her yerde kuş beğenmem ama kuşların geliş şekillerini
Gel.
Yeni uçuruyor.
beğendim.
Yeni uçuruyor mu? Alçaktan kanat alıyor.
Hazır kuşlarından da uçurtturdum birkaç tane gördüm. Kuşlar güzel, alan hayrını görsün arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Umut?
İnşallah uçururlar kuşları ya. Yerde bırakmazlar yani.
Ya, İnşallah. Taşkan senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Bak o kadar kuş kaçırıyoruz. Bir tane çıkartıp da veren yok.
Evet.
Menderes'ten buluyor, adam arıyor.
Seni arıyorlar.
Balçova'dan arıyor, arıyor. Kemalpaşa'ya gidiyor kuş buradan, arıyor. Ama buradan, buradan arayan bir tane
Bölgede arayan yok.
Arayan yok.
Allah'ın kulu yok.
Boş ver sen de, damarı sende artık, yapacak bir şey yok.
Ha. Boş.
Arkadaşlar akşam hayırlı olsun.
Alan ayrını görsün.
Akşam mezatta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.